Selamlar herkese. Ben Caner. Bugün top lane'de Renekton oynuyorum ve karşımda Tahm Kench var. Şimdi arkadaşlar, tank şampiyonları tekleyen bir Renekton göstereceğim sizlere. Tahm Kench'e karşı nasıl oynanır? Nasıl Renekton'la tank şampiyonlar ve diğerleri teklenir? Elimden geldiğince full öğretici, bol sohbet anlatmaya özen göstereceğim. Şimdiden çayınızı kahvenizi alın, aklınıza yaslanın. Benim çayım da bitti bitecek. Deminden beri içiyorum çünkü. Bu videoya özel sizden bin beğeni bekliyorum. Bence yapabiliriz.
Tabii efendim.
O halde arkadaşlar çayımı bitiriyorum ve oyuna geçelim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir build yapacağız. İlk eşya kararma alacağım. Sonrasında matchup'tan dolayı karabalta alabilirim. Ama karabaltayı bir kenara bırakıyorum. Yarık gökyüzü itikatsız Hydra alacağız. Üzerine karabaltayı aldıktan sonra ne alsam bilmiyorum. Mahvolmuş bile alabilirim. Böyle bütün hasar çıkartacak ve armor, yani zırh kıracak bütün eşyaları alacağım bu karaktere. Tahm Kench'in içinden geçmek istiyorum. Okey. Hecarim maviden başlıyor. Tahm Kench çünkü geç geldi koridora. Bu da farmları vururuz arkadaşlar. Çok güzel takas girdik. Zaten W bastığımız gibi bir tane saldırı devam rünü devreye girdi. iki olacağım. iki oldum arkadaşlar. Düz vuruş. İlk night düz vuruş. W attım. Q atıyorum. Bir düz vuruş daha. Bir tane daha düz vuruş. Rakip zaten paramparça oldu bile. Teleport atacak, bir daha gelecek buraya. Potumu basıyorum. Base'lemiyorum arkadaşlar. Bar fullken tekrar full combo yapacağız. At teleportunu Tahm Kench. Büyük ihtimal hasarı ayıkamadı Tahm Kench ama kankacım bu adam Renekton yani, anlatabiliyor muyum? Şu komboya bakar mısınız arkadaşlar? Yani Tahm Kench'e şu seviyede bu kadar hasar vurmak bilemedim. <laughs> Samira ben malım yazmış. Niye böyle bir şey yazdım bro? Buradan bir tur arkadaşlar hızlı bir şekilde pushlamak aslında çok mantıklı olacak. Bu arada Elomuz Plat iki, Plat bir, birkaç tane serpme Zümrüt dört var böyle. Ortalama bir Elo'da oynuyoruz şu anda. Haberiniz olsun. Hmm. Q attım, W kullandım. Düz vuruş, rün devreye soktum arkadaşlar, çıktım. Kombomuz bu. Düz vuruş, W yapıyorsunuz, Q atıp E ile çıkıyorsunuz. Bu şekilde rakibi güzelce dürtebiliyorsunuz. Renekton'la arkadaşlar güzel lig kasabilirsiniz. Kesinlikle öneriyorum. Bu şampiyon güzel. Eskiden late game'e düşüyordu. Artık late game'de düşmüyor. Bence düşmüyor. Her türlü A D C'yi, mid'i tekleyebiliyorsunuz. Hasarı bomba gibi, bomba gibi. Bombastik bir hasar var. E atıyorum, bir daha E atıyorum. Düz vuruş, W atıyorum. Q attım, çıkıyorum arkadaşlar ki komboyu bile bir tık yanlış yaptım yani, öyle diyeyim size. Bar fulldeyken girdim çünkü. Acaba diyorum ilk eşya mahvolmuş mu alsak? Okey, flash'ını aldık. Sanırım ilk eşya mahvolmuş alacağım ya. Kararma yerine. Tahm Kench'ten dolayı. Mahvolmuş kararma tarzı bir şey yaparsak muazzam hasar çıkartırız diye düşünüyorum arkadaşlar.
Attım W, Q attım. Çıkıyorum el arkadaşlar. <laughs> Çok rahat kule altı adama vurabiliyorsunuz ya. Muazzam bir karakter bence bu Renekton ama daha base atmadık. Onu da söyleyeyim. Kemik zırhımı aldı arkadaş. Oo, dil attı bir tane. W atıyorum Q. Çıkıyorum arkadaşlar. Daha eşyamız yok. Hasara bakın. Flash olmadığı için altıncı seviye olduğum gibi tekleyeceğim. Ne yapacağım biliyor musunuz? altıncı seviye olduğum gibi arkadaşlar ulti flash yapıp gireceğim. Hazır mısınız? Hazır mıyız? Let's go. Full combo. Full. Teleport olmadığı için ben buradan bir wave daha pushlayacağım. Hatta bir tane plate alacağım. Sonra arkadaşlar buradan güzelce çıkabiliriz. iki bin yüz gold'umuz var derken iki bin üç yüz gold'la dakika altıda Tahm Kench'e karşı base'liyorum. Şampiyon çok iyi değil mi? Bunu öveceğim çünkü çok güzel bir şeysin sen ya. Tank şampiyonu bile paramparça ediyor. Ben ne diyeyim ki? Kazma aldım, nişancıyı aldım arkadaşlar. Bir tane bot aldım, uzun kılıç aldım, iksir aldım ve koridora gidiyoruz. Şimdi size güzel bir duyurum var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yayınları artık Kick'te açıyorum. Gördüğünüz gibi beş yüz on dört takipçimiz olmuş. Teşekkür ederim destekler için. Arkadaşlar takipleyin. Yayınlara katılım sağlarsanız teşvik programına girmeye çalışıyorum şu anda. Bana sözleşme vesaire bir şey gelmedi. Onu almaya çalışıyorum. Yayın günleri veya saatleri belli değil. Sebebi yayıncı arkadaşlarım beni şu anda hostluyor. Sağ olsunlar. Aynı zamanda izleyici ortalaması kasmaya çalışıyoruz. Eğer bunu yüzün üzerine çıkartabilirsem ortalama elli saatte teşvik programına gireceğim. Zaten o zaman ben size saat yani günde dokuz on saat yayın spamlayacağım arkadaşlar. Beni biliyorsunuz. Ben iki saat yayın açıp kapatan bir insan değilim. sekiz dokuz saat spamlıyorum. Öyle desteğinizi bekliyorum. Söyleyemedim. Zırh gidiyor şu anda. Yani mahvolmuş mantıklı bir eşya oldu. Farmlara olabildiğince son vuruş yapacaktık da çok kötü gank geldin bro sen. Çok kötü geldin. Sen çok kötü geldin. O senin ghost'un most'un var ya boşa gitti şu anda. Bu adamın ghost'u veya E'si bitmiyor ki. Hayır hayır zorlama zorlama, gerek yok. Gerek yok bro. Gerek yok gerek yok. Ben burada arkamı yaslanacağım. Çayın dibini yudumlayacağım. Tertemiz. İkinci skill W fullüyoruz arkadaşlar. Bilmeyen yoktur. Ben gene de söyleyeyim. Arkadaşlar Renekton'un pasifi altta bir bar var gördüğünüz gibi. Şu anda kırmızı oldu. Her düz vuruş yaptığımızda fark ettiyseniz beş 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 bar fulleniyor. elliden sonra skillleriniz güçleniyor. Normalde Q attığınız zaman hasar vuruyor arkadaşlar. Ama kırmızı bar olduğu zaman can çekiyor. W normalde arkadaşlar rakibi sıfır nokta yetmiş beş saniye stunlayıp hasar çıkartıyor. Ama e, kırmızı bar olduğu zaman bir buçuk saniye stunlayıp üç defa otomatik saldırı atıyor W. Böyle elini çeviriyor. Şaka, şaka değil arkadaşlar bu. E de arkadaşlar normalde e, vurduğunuzda hasar vuruyor ama bar fullendiğinde ise arkadaşlar rakibin zırhını kırıyor değil mi? Öyle bir şey olması lazım. Aynen yüzde yirmi beş rakibin zırhını azaltıyor. Yani tank şampiyonlara karşı E ile o yüzden deminden beri girip vuruyorum. Fark ettiyseniz hasarımız bu yüzden yükseliyor. Ultiyi zaten bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Şöyle yapıp Şöyle yapıp çıkarsam. <laughs> Ulti bile kullanmadım ya. <laughs> Çok iyi. Skill'lerim döndüğü gibi dive gelir mi? Gelir ya. Gelmez mi? Aa, flash attı. Ölmem diye basmıyorum ultiye. Hatta bir tık baitliyorum. Canım azmış gibi çünkü ultim var. Okey. Şöyle bir şey yapar. E atıyoruz.
Anam.
<gasps>
Senin kafanı sikeyim.
Ölmem diye düşündüm. Aga hatamı söyleyeyim mi? E ulti yaptım ama animasyondan dolayı önce E atıp sonra E açıyor ya, öldüm.
Yapma ya.
R E yapmam gerekiyordu. Riven O T P olduğum için yaptım bu hatayı. E ulti yaptım abi. Neyse mahvolmuş bitti. Bu saatten sonra Tahm Kench bizi kesemez zaten arkadaşlar. Yani koridor bitti diye bir şey söz konusu şu an.
Arkadaşımla çok.
Evet arkadaşlar, Tahm Kench geldi. Hasarımız <laughs> gayet güzel bu arada. Yani iki tane combo yaptım. Adamın canı kalmadı. Şimdi arkadaşlar dive atacağız. Hazır mısınız? Yine aynı muhabbet. Ulti flash W yapacağım. Valla istiyorsa Hecarim gelsin. Hiç sıkıntı değil. Ignite'ım da geliyor. Atıyorum flash'ı. üç saniye, iki saniye. Yani Q geldi. İstiyorsan kapışalım Hecarim. <laughs> Bu karakter gank yemiyor. Tak. O da bizde. Ya bu karakter muazzam ya. Harbiden yüzüstü bırakmıyor bizi. Ben güzelce base'liyorum arkadaşlar burada. Kararmaya gidiyoruz. Bakayım şöyle bir Merkür çekeceğim. Bir tane kazma çektim. Bir iksir daha aldım. Bu arada arkadaşlar otuz beş bin beş yüz kişi olmuşuz. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım en yakın vakitte kırk bin abone hedefine ulaşırız diyorum. Takipte kalın, abone olun. Sizlere böyle farklı şampiyonlar elimden geldiğince atmaya özen göstereceğim. Let's go diyorum. İnanılmaz ilerliyoruz arkadaşlar. İnanılmaz ilerliyoruz. Ashe'in flash'ı yok. Onu orada gördüm ben. E attım. W. Düz vuruş Q. E atıyorum arkadaşlar geri. Çok güzel. Yani her türlü word, ben çünkü canımı fullleyeceğim arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yaşamayacağım. Atla buraya gel. Bastım da ultiyi. W verdim. <laughs> Baitlendin bro. Kardeşim Tahm Kench bile bir şey yapamıyor ya bu karaktere. Tankların korkulu rüyası. Renekton. <laughs> Abi çok iyi çar. Çok iyi. Çok keyif alıyorum oynarken. Bilmiyorum siz de keyif alıyor musunuz ama ben çok keyif alıyorum şu anda. Böyle bir şey olamaz ya. Hop hop tertemiz. Farmları da aldık. Oh! Rakibi kesip çıkıyoruz. Bir tane düz vuruş. Q attım. Düz vuruş daha vurdum. Double atıyorum arkadaşlar. Tamam, dil yemedik. Dillenmedik bugün de. O neymiş?
Tamam, dil yemedim gene. Az kalsın. Kırmızı bar full olsa var ya, onu da keseceğim. Büyük ihtimal bana gene gelecekler arkadaşlar. Benim ultim geliyor. Şu anda bir nevi baitliyorum yani rakipleri. Hecarim Mekarim şu an var ya paramparça yani. Gel bro. İstiyorsan gel. Sıkıntı yok yani. <laughs> Karaktere bak. Karaktere bak. Kafayı yiyeceğim, karaktere bak. Base atmıyorum ya. Karaktere bak. Arkadaşlar buradan yedi yüz gold aldım. İnanılmaz arkadaşlar. Dakika on yedi, iki eşya üstüne birazcık gold koyacağım. Eş muazzam kasmış ama şu an girmiyorum tabii ki de. Tek yiyecektir. Kararma bitti. Üstüne hırpalayan çektim. Uzun kılıç aldım. İtikat Sider'ı alacağım. Yırık gökyüzü alacağım. Muazzam hasar çıkartacağız şimdi. Selamun aleyküm. Ben bir tık çıkmak istiyorum kardeşim buradan. C C üstüne C C yiyorum. Hala C C yiyorum. Okey. Ben burayı arkadaşlar parçalarım diye düşünüyorum şu anda. Ne diyorsunuz? Çok güzel. Harikasın. Hasarımız var ya, şu an düz vuruş double yaparak Hecarim kesebilirim herhalde arkadaşlar. <laughs> Abi çok iyiyiz bu arada. İtikatsız Hydram da bitti arkadaşlar. <laughs> Çok keyif aldığımın farkındasınızdır diye düşünüyorum. Ölümün dansı mı alsak acaba? Sojin artı ölümün dansı. Ölümsüz mü olsak? Hayır abi. Ne yapacağım biliyor musunuz? Karabalta alacağım. Üstüne sterak çekeceğim. Değişik bir boyut olacak. Bu arada Ashe scriptmiş arkadaşlar. Çok güzel. Vur kuleye, vur kuleye, vur kuleye. Korkma, çok güzel. Hecarim tek yer arkadaşlar bizden. Haberi olsun o Hecarim'in de. Vallahi farmdan sekerim, üstüne geçerim onun. Tek atalım mı Hecarim arkadaşlar? Tek atmadık ama tek komboda gitti eleman. Bütün her şeyi kapatmasam, azıcık skill'leri böyle bir kullansam, böyle dodge'lasam falan var ya, paramparça edeceğim de işte. Ben Hexdrinker çektim. Hexdrinker artı yani Malmortius artı ölümün dansı yapacağım. Hecarim geliyor arkadaşlar. Ultiyi açtım. Oha, bu arada tek atıyoruz lan. <laughs> Adam tek yedi arkadaşlar. Var mı başka? Veigar gel bakayım bir. Ben seni teklerim Veigar bu arada. Bakın şimdi arkadaşlar, Veigar'ı tekleyeceğiz. <laughs> Aga yaklaşan tek yiyor, bu ne? Bu nasıl bir karakter? Uzun zamandan beri ben böyle keyif almıyordum arkadaşlar. Şakasız ben böyle keyif almıyordum uzun zamandan beri.
Zınk zınk. La bir bırak beni de adamı keseyim la. Çok iyi. Yani ölümsüzüm herhalde ben burada. Bana oynama supum diyor. Kanka vuruyorsun ama. Ah lan dodge'layamadım. Alırsınız bence orayı. Yani bitti artık bence değil mi? Güzel Samiracığım. Tertemiz. Malmortius bitti. Buradan da ölümün dansı giderdik de bir tane son fısıltı mı alsak acaba? Dominik gideriz değil mi? Zaten oyun bitecek arkadaşlar. Hasara gideyim bari. Hani bir de bu arkadaşlar tank şampiyona karşı bir de kırılgan bir şampiyon gelse bakalım ikinci maçta inşallah böyle bir kırılgan şampiyon gelir de tekleye tekleye bir hal oluruz. Baron gelin diye on defa ping attım şurada ama kimse baron gelmiyor. Yani midden gidip gidip ölmek mantıklı değil bence. Eşe bak nasıl tarıyor. Eş beni kayıtlayabilir bu arada. Aa, adamın burada stunladım. <laughs> Bence takım kazanmak istemiyor ama neyse hadi bakalım. Yani beş kişi üstüme geldi. Bir şey söyleyeceğim. Takım niye bir şey yapmıyor? Kanka bir ve beş denemiyorum bu arada. Bir şey söyleyeceğim. Bu bahane değil. Deminden beri baron diyorum. Baron gelmiyorlar. Tapa çıkıyorum gelmiyorlar. Direkt gidiyorum vurmuyorlar. Ben de yani burada baktım toplaşıyoruz falan sandım da map'e bakmadım. Benim hatam burası ya. Bana yazar. Sattık bir tık arkadaşlar burayı. Oğlum full spam attım. Baron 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 dedi. Adamlar baron gelmiyor arkadaşlar. Bunlar şaka mı acaba? Hadi lan baron artık. Ya gel gel. Haydi artık. dokuz dakikadan beri toplamaya çalışıyorum sizi arkadaşlar. Nemişsiniz siz ya? Konuşamıyorum. <laughs> Kanka adamları bırak gel baron al. Güzel baronu aldık arkadaşlar. Ashe tek yedi zaten. Veigar tek yedi. Bu kadar arkadaşlar. Bu oyun bu kadar <laughs> yani. iki saattir bir baron geleceksiniz ya. Hecarim tutacak beni acaba? Gel beni tut. Takım nerede? Tamam. Xerath da öldü. Kule artık bana vurmasan mı bro? Kazandırdın la oyunu kertenkele yazmış bana. Kazandıramadık hala bro. Yani adamlar inatla gelmiyor. İnatla kazanmak istemeyen bir takım var oyunda. Sonunda. Hadi bakalım arkadaşlar. İkinci maça geçiyoruz. Let's go diyelim. Evet arkadaşlar. İkinci maçımıza geçtik. Rakip Jungle Shaco. Peki top lane'de ne var?
Aman Allah'ım. Top lane'de Riven var arkadaşlar. Abi Renekton oynuyorum. Karşıma Riven geldi, ne yapmam lazım? O halde maçımıza geçelim bakalım. Hemen size şimdi bir build söyleyeyim arkadaşlar. Bu sefer ilk eşya kararma çekeceğim. Kararma yarık gökyüzü itikatsız Hydra yapacağım. Sonra ölümün dansı yapabiliriz. Şunlara karşı. Tabi alacağız büyük ihtimal. Aynen. Yasuo ve Riven. Uf direkt tabi. Build'in baştan söyleyeyim. Bir de arkadaşlar Sojin alacağım galiba ben bu oyun. Mis gibi mis. Çayım bitti. Suya geçtim arkadaşlar. Beğeniler atıldı mı? Abone olundu mu? Yapıştırın. Çok keyifli bir maç sizi bekliyor. Böyle iki maç tek video devam arkadaşlar. Siz seviyorsunuz herhalde. Lütfen Kick yayınlarına gelmeyi unutmayın, tamam mı? Beni destekleyin arkadaşlar. Sabah veya akşam yayında oluyorum zaten. Fark etmiyor. Ansızın giriyorum yayınlara. Takiplerseniz alalım şu teşviği artık. Kaç yıllık yayıncıyım, bir yerde partner olayım be kardeşim. Twitch'te olamadık bari. Aha. Şimdi Arcade Riven bir de. Selam bro. Bir tane vurdum sana. At bana o Q'yu. Havada W atayım sana. Bir tane daha vuracağım. Devam edecek, beni kesecek bu arada arkadaşlar. Yemezler onu. Onu ben de yapıyorum çünkü. Bir level bana şu anda cheese taktiği yapıyor. Devam etsem ölecektim. Çünkü Q dönecekti rakibin. Ya minyon blok yedim ya. Minyon bloğa bakar mısınız? iki olacak, üstüme atlayacak. Okey. iki ol artık lan. Şu farm ölmedi mi hala? Şu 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 şu. Ha? Allah Allah. Ölecekti, adamın üstüne koştum. Farm ölmedi arkadaşlar. <laughs> Ya senin farm gibi ben içine tüküreyim ya. Ignite de bırakamadım arkadaşlar. Hiçbir şey yapamadım ya. Ya şuradaki farmı bekledim. Ölecek diye adamın üstüne koştum. Kesecektim. Neyse. Sakin kalacağım. Şimdi arkadaşlar koridor slow push'a gidecek. Eşya farkı var. İki uzun kılıç almış. Skill'ini kullanması lazım. Q kullandıyken gireceğim. Aynen bak şu an Q'yu kullandı. Bir Q daha atacak. Bir Q daha attığı zaman üstüne koşuyorum. on numara takas arkadaşlar. Tertemiz. Tutamazsın ki koridor öyle bu arada. <laughs> Bu arada Riven öldü arkadaşlar. İyi izleyin şimdi. Ölmedi mi gerçekten beş canlı? beş canlı ölmedi. Üstüme atlayacak bir anda. Atla üstüme. Havada keseceğim. Ründen can gelecek, ölmeyeceğim. Let's go. Hesaplı bir tık arkadaşlar burası da. Şaka mı geliyor bana? Sakın. Hayır hayır hayır, geldi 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 geldi. Yapma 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 yapma. Q W attım arkadaşlar da yemedi. Kazma aldım bir tane.
Arkadaş iyi oynuyor Riven'ı bu arada, helal olsun. Kesin Casping izliyorlar arkadaşlar, sorsam. <laughs> Casping izliyorum der. Ama dive'leyemez beni. O kadar değil. Onu söyleyemiyoruz maalesef. Hadi bakalım Kha'Zix. Açtım ultiyi bro. Ölme diye elimden geleni yaptım da. Kanka daha ne yapayım? Hem açtım ultiyi en başta zaten, ne yapacağım? Kha'Zix sövünce arkadaşlar şöyle bir spamladım da. Yok diyor niye girmiyorsun falan. Girdim oğlum, daha ne yapayım? Allah Allah. Nasıl performans bekliyorsun benden? on numara dürttük arkadaşlar. Ah lan Riven. Şu an var ya, Riven'ın ne yaşadığını hissedebiliyorum arkadaşlar. Aynısını ben hep yaşıyorum çünkü. Bu matchup'ta falan. O iyi vuruyor ha. Ama öldü Riven şu anda. Durursa eğer burada arkadaş yaşamaz çünkü. S S diye şöyle vereceğim. Hadi W. Hadi hadi. Yok abi. Benim W'ler değmiyor. Niye değmiyor? Hiçbir fikrim yok ama değmiyor. Ultim gelecek birazdan. En azından dedim keseyim Riven'ı ya. Öleceğim öleceğim. Kes kes. Sıkıntı yok. Dedim Riven'ı çıkartayım aradan da. Şimdi arkadaşlar tek harekette Riven'ın oyunu bitiyor. Hazır mısınız? Tabii aldım. Uzun kılıç uzun kılıç. Riven'ın oyunu bitti burada arkadaşlar. Maalesef böyle bir karakter işte. Yasuo geldi arkadaşlar karşımıza. Ama tabim var. Sıkıntı olmaz ki. Vallahi on numara vurdum adamı. Kullanacağım ultini. Riven geliyor. Ya bir salmadı beni Riven. Allah kahretsin. Ne? Kanka ultim yok. Ne istiyorsun? Orada E flash, E flash spamladım da arkadaşlar. Yani şey olmadı. Atamadım Riven'ın üçüncü Q'su ve W'sundan. Adam benim ultimi spamlıyor. Sanki ultim varmış gibi. Shaco bota geldi. Shaco bota geldi. Aha. Report Renekton yazdı adam. Ne alaka lan? Ben neden şu anda reportum? Bro sen kafayı yemişsin diyorum. Başka bir şey demiyorum. Ben burada proxy yapıyorum arkadaşlar derken şoka geldi. iki saniye, bir saniye bir gelsin bu.
Tamam, geçmedim duvardan Riven gelir diye. Base'liyorum arkadaşlar, kararmamız bitti. Akali bana sövüyor arkadaşlar. Ben bir hareketle adamın oyununu mahvetmişim. <laughs> Bunlar var ya tam bahaneci bunlar ya. Ben bunlara bahaneci diyorum abi. Ya benim W'm niye değmiyor abi rakibe? Hadi la. Güzel kayıtlıyor bu arada Riven. Ama benim W'mun değmesi lazım arkadaşlar. Bak şimdi W... Sinirlendim. Alttan bir ateş geldi bana şu anda. Sinirlendim. W'm değmiyor rakibe. Yok abi, flash'ı var bu sefer de, W atamıyorum adama ya. Şu W'yu adama dokunamıyorum arkadaşlar. Let's go. Yeter daha. Vallahi yeter yani. <laughs> Yarım saatten beri hızlı bir şekilde bir wave daha alacağım. Hemen çıkacağım arkadaşlar. Burada hemen base'leyeceğim. Kuleye gitmedim arkadaşlar. Riven gelip yetişir keser beni diye. Aynen bak. Kuleye alsam bile ölecektim. Bence worth değildi. Vurup çıktım arkadaşlar da takas fena değil sanki ama ben burada ölürüm ya. Çok öndeyim ve map'te kimseyi görmüyorum. Şuradan farmları alacağız. Ondan sonra önce bir yarık gökyüzü bitmesi lazım. Ondan sonra rahatlarız diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu halimizde Caitlyn tek yer mi acaba? <laughs> Kesiyormuşuz. Ya bu karakter her türlü rakibi kesecek potansiyele sahip oluyor. Ben onu anladım arkadaşlar. Tamam, zorlamayalım, çıkalım buradan artık. Yarık gökyüzü bitti çünkü. Riven'ın da iki eşyası bittiği için. Yani Riven'da kararma artı yarık gökyüzü demek full, e- full eşya demek. Bizim burada base'lememiz lazım. Attım stun'ı. Çok güzel. <laughs> Ehliyet kasaptan, ehliyetim yok yani iyiyim ez. Belli bak benim tersim çok pistir. Heh. Kanka o laflar çok eskidi ya. Bırak da gideyim be Renata. Adam bizi bırakmıyor ki yürüyelim. Şuradan kuleyi aldık mı? Aldık. Yo, ben W atamayacağım arkadaşlar galiba. Ben bugün W Riven'a değdiremiyorum arkadaşlar. Değdiriyorum, ölüyorum ama. Hani benim W Riven'a değmiyor arkadaşlar. Bu adam beni çok güzel counterlıyor. Helal olsun. Vallahi helal olsun. Hop Brand. Yasuo benden tek yedi galiba arkadaşlar. Caitlyn de öldü.
Sanki bize mahvolmuş lazım gibi arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Mahvolmuş hasarı çok daha iyiydi sanki. Tamam. Renata da öldü. O adam ölür galiba. Ölmesi lazım, ölmesi lazım. Öldü, öldü. Atamadım ya E'yi. Demek ki böyle olurmuş arkadaşlar karşı Riven gelince. Ben mahvolmuş çekmek istiyorum ya. Hasarımı böyle beğenmedim. Mahvolmuş da biz rakipleri çatır çutur eritmiştik. O gücü ben geri istiyorum şu an. Bu eşya yani mahvolmuş bence Renekton'un olmazsa olmazı. Çıkarsam C C'den bir. Açtım ulti arkadaşlar direkt. Gel Caitlyn.
Demek böyle olacaktı.
Ah lan. Ya var ya. Bro var ya, sen çok şanslısın Caitlyn. İki defa ölümden döndün bro. Bir Riven kurtardı bir hayat ama mahvolmuş bitti arkadaşlar. Güzel. Yasuo'yu tuttum. Bir tane daha vurursam Yasuo'ya. Güzel. Şu mu gerçeği değilmiş. Yine iki saattir baron diyorum ama gelen yok arkadaşlar. Kha'Zix istiyor da bu sefer takım gelmiyor. Fena değil M F U T. Ah, Riven'a double attım arkadaşlar. Dakika yirmi yedi. Sonunda. <laughs> Adama dakika yirmi yedide ulti açtım ya. Güzel, gel bakalım şimdi. Yarabildiğin kadar, yarabildiğin kadar. Tamam, alırız bunu. Kanka bunu niye bıraktınız? Yasuo ne var? Gel buraya gel. Güzel. Direkt gel şimdi. O kadar yoruldum ki arkadaşlar, konuşamıyorum ya. Ben konuşuyor muyum konuşmuyor muyum farkında <laughs> değilim. Odaklandım. Arkadaşlar yalan olmasın, bugün e, dört tane Gwen, iki tane Wukong denedim, altı. Bununla beraber bayağı sekiz tane video kaydı aldım, yoruldum ya. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Umarım bu tarz farklı şampiyonlar hoşunuza gidiyordur. Yarınki videoyu bomba gibi gelecek. Beklemede kalın, takipte kalın, abone olun.